Büyüktü, fazla büyütmeyelim. Biz o kapıdan, o kapı, belediyemizin kapısı, Allah rahmet etsin, kurucu başkanımız rahmetli Yılmaz abimizi de burada rahmetle anıyorum. Ondan bize eser kalmıştır. O kapıdan kimse ağlayarak geri gitmedi. İnanıyorum ki Coşkun abimiz de oradan kimseyi geri çevirmeyecektir. elli mahalle muhtar arkadaşımla güzel çalışmalarım oldu. İnşallah bir uçak kaldırdık. Kaptanı beni yaptınız. Uçak havada. Sağ selim Allah'ıma şükrediyorum. Bu arada kırk yıldır siyasette derdimi çeken, hiç bana zorluk çıkarmayan eşim Hacer Hanım'a da <laughs> teşekkür ediyorum. Ben sizden razıyım. Siz de benden razı olmanızı istiyorum. Bu yolculuk devam ediyor. Belki başka bir siyasi kapıda buluşacağız. Bana hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Ben, ben size hakkımı helal ediyorum. Tekrar toplantımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz haklarımızı helal ettik, o da bizlere helal eylesin. Az önceki konuşmamda söylemeyi unuttum. Yarın altı Şubat, biliyorsunuz ülkemizin yaşadığı en büyük acılardan biri altı Şubat depremlerinin yıl dönümü. Biz burada e, kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımızın e, ruhları için bir Fatiha diliyorum hepimizden inşallah. Allah bütün şehitlerimize, bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Ee, yaralı kurtulanlara da acil şifalar versin. Ee, tekrar teşekkür ediyorum. Sözü belediye başkan adayımız Sayın Hüseyin Avni Coşkun Çebi'ye veriyorum.
Sayın İlçe Başkanım genel siyasi konularda çok güzel konuşmalar yaptı. Çok güzel bilgilendirmeler yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanım, ben korktum yaptıklarının hepsini anlatırsa biz yarın sabaha kadar burada kalacağız diye bir korku geldi bana. Neyse kısa kesti o konuyu. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten sabahlara kadar anlatsa bitirmez. Çok başlarından anlattı. Ben on beş yıldır her gün beraberiz. Her gün her yaptığı işle beraberiz.
Kendisine bu başarılı ve özverili çalışmalarından dolayı huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Başkanımızın en önemli özelliği istişareye açık olmasıdır. Ortak akılla ilçe yönetmesidir ve mesleğini çok sevmesidir. İnsanı da çok sevmesidir. Kendisine huzurlarınıza yürekten teşekkür ediyorum. Yalnız veda diye bir şey yok. Orada bir şey koyalım. Görev beraber devam edeceğiz. Kendisi çok tecrübelidir bu konularda. Kendisinden çok istifade edeceğiz Allah nasip ederse. Bu, bu sözü de size veriyorum. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın M H P Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakımızın çok değerli ortağı Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, Kurucu Başkanımız Mehmet Aktaş Bey, yine kurucu başkanımız Hamit Baycan Bey, yine çok değerli dediği gibi başkanımızın siyasetin duayeni Hasan abimiz, Gençlik Kolları Başkanımız ve üyelerine, Kadın Kolları Başkanımız ve üyelerine, partimizin çok değerli mensuplarına, partimizin mahalle başkanlarına, siz değerli hemşehrilerime en derin sevgi, saygılarımı sunuyorum. Şükranlarımı sunuyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri için Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Araklı Belediye Başkanı oldum. Başkan adayı oldum. <laughs> Allah söyletti.
Allah söylettirdi başkan.
Allah söyletti. Aday oldum. Bu konuda ilk günden beri beni yürekten destekleyen Sayın Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza ve siz değerli Araklılı hemşehrilerime yürekten teşekkür ediyorum. Beni inanılmaz sevgiyle motive ettiniz. Aday olmamın kahramanları sizlersiniz. Sizlere sordular. Sizlere sordular. Biz dediniz, o bizi çok sever, onu biz her saat ararız, her derdimizi ona anlatırız dediniz. Bunları tek tek not aldılar. Benim aday olmamda tek etken sizlersiniz. Hiçbir aracı yoktur. Aracı sizlersiniz. Ben sizin adayınızım. Bunu böyle bilirsiniz. Bu minnetle, bu şükranlıkla sizlere çalışacağım. Tabii Araklı çok tarihi bir... Ben genel seçimlere girmeyeceğim. Genel konuları başkanımız çok güzel izah etti. Çeşitli meselelerini anlatacağız. Fakat Araklı çok tarihi bir seçime giriyor.
Allah nasip ederse önümüzdeki beş yıl, on yıl Araklı'nın zincirlerini kıracağı dönem olacaktır. Taş ocaklarını bilirsiniz. Bir grup çalışır, çalışır, çalışır. Maden az kalır ama onun ömrü yetmez. Madeni bulan, e, az bir çalışma yapan bulur. Ben kendimi öyle şanslı hissediyorum. Çok güzel çalışmalar yapıldı. Cevhere yaklaşıldı ama cevher ortaya çıkmadı. Cevheri Allah nasip ederse sizlerle beraber, sizlerin duasıyla, benim de kaptanlığımla cevheri ortaya çıkaracağız. Bakın sizlere bütün kalbimle söylüyorum. Araklı, Türkiye, Trabzon'un en stratejik, en güzel ilçesidir. Ama biz bu güzellikleri hiç yaşayamadık. Hiç yaşayamadık. İşlenmemiş elmaslar var elimizde. Farkında değiliz. Elimizin altında işlenmemiş elmaslar var. Farkında değiliz. Bu elmasları işleyeceğiz. Karadere yolu bölgemizin en önemli cevheridir. Karadere yolunu her gün konuşacağız. Ben konuşmayacağım. Hepimiz konuşacağız. Hepimizin gündeminde olacak. Sabah kalkacaksınız. Allah'ım bize bu Karadere yolunun bitirilmesini göster ya Rabbi. Bu, gay- bu gayreti sarf edenlere yardım et ya Rabbi. Fırsat ver ya Rabbi. Bu dualarla her gün kalkacaksınız. Bunu sizden bekliyorum. Bu ekmeğimizdir, suyumuzdur, aşımızdır. Gurbeti bitirecek en önemli projelerden birisidir. Sosyal yönümüzü geliştirecek en önemli projelerden birisidir. Araklı'mız tarımla hayvancılıkla geçinmektedir. Birkaç büyük işletmemiz vardır. Diğerleri küçük esnaf, küçük sanayicidir. İşçi ve memur maaşlarıdır. İşçi ve memur maaşlarıdır. Tarımda zengin olan yoktur. Tarımda geçinen vardır Araklı'dan. Hayvancılıktan zengin olan yoktur. Tarımdan, hayvancılıktan zengin olan yoktur. Araklı'nın zenginliği, kaderi turizmdedir. Başka şansı yok. Başka şansı yok. Birinci önceliği turizmdedir. Bakın, küresel ısınma nedeniyle Karadeniz geleceğin incisi olacak. Dünyanın incisi olacak. Dünyanın en değerli yerleri olacak. Sıcaktan yananlar Karadeniz'e atacaklar kendilerini. Bu nedenle bunun kıymetini bileceğiz. Bugünden bu hazırlıkları yapacağız. Birinci şeyimiz ama Karadere yoludur. Diyarbakır'da ilgilendiren, Bayburt'u da ilgilendiren, Erzurum'da ilgilendiren, Araklı'yı çok ilgilendiren, Sürmene'yi de ilgilendiren, Of'u da ilgilendiren, Yomra'yı, Arsin Organize Sanayisi'ni, Arsin'i ilgilendiren önemli projedir. Bu projenin yürütülmesinde bütün komşu belediyeler, organize sanayi yönetimi, Esnaf Odası Başkanı, Ticaret Odası Başkanı ve Türkiye Odalar Birliği Başkanı'nı devreye sokacağız. Bizim kadar onları da ilgilendiren projedir. Ticareti geliştirecek projedir. Bunun önemini anlatacağız.
O, o farzımız. Onun yanında sünnetlerimiz olacak. O farz. Yine de dedik turizme. Sarp'tan İstanbul Şile'ye kadar Karadeniz'in en güzel yeri Samayer sahili. Deniz, yolun hemen kenarında, yolun hemen bitişiğinde muhteşem bir deniz, muhteşem bir kumsal. Sarp'tan Şile'ye kadar böyle bir yer yok. Var, evet var. Ama ne var? Şehir buradan geçiyor, yol buradan geçiyor, beş kilometre aşağıda deniz. Yok öyle bir şey. De, araçtan iniyorsun, oturuyorsun, çayını, kahveni, yemeğini yiyorsun, denizine giriyorsun, kumsalına giriyorsun, yoluna devam ediyorsun. Yok öyle bir yer. Altın duruyor orada. İşleyeceğiz. Hemen bu yaza da başkanımın, şimdi bizim bir avantajımız var. Biz çalışmalara iki ay önceden başlıyoruz. Seçilmiş gibi başkanımızla beraber çalışmalara hemen yarın pazartesi başlıyoruz. Şeye. Bu yaza yetiştireceğiz o projeyi. O projede insanları istihdam edeceğiz. Belediyemize gelir sağlayacağız. İkinci kolay, kolay projelerden başlayacağız. İkinci kolay projemiz son yıllarda karavan turizmi. Karavan turizmi. Haliloğlu Petrol'ün arkasında hazineye ait güzel bir yerimiz var. Denize nazır. Karavan turizmi çok gelir getiren, istihdam sağlayan, bölgenin ekonomisine katkısı olan, hem orası hem Pazarcık'ta karavan turizmini geliştireceğiz. Kolay projelerden. Çünkü şu var, kabul etmek lazım. Ülkemiz çok güzel kalkınmalar, çok güzel yol aldı. Fakat son yıllarda yaşadığımız olaylar, depremler vesaire, ihtilaller, şunlar var, ekonominin belini kırdı. Devletimiz şu anda bir toparlanma döneminde. Bir iki yıl büyük projelerde belki geriye kalabiliriz. İki yıl hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Sonra Türk projesi, projesini hayata sokacağız. Sonra ulaşımı kolaylaştıracağız. Ulaşımı kolaylaştıracağız. Benim en büyük aldığım talep, öğrencilerimiz Çankaya'dan yetişemiyor. Çankaya'ya dönemiyor. Çatak'tan aşağı sorun. Oryan Deresi'nde belediye araç sorunu. Aldığım en büyük şeyler onlar. Dediğimiz gibi cevher işlendi. Ee, ha, ocak işlendi, hazineyi bulma sıra geldi. O da bize nasip olacak inşallah. Fakat bu işler sadece benim gücümle olmaz. Hepimizin dua, desteği ve şeyle olacak. Bu duygularla hepinize en yürekten teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. O pazartesi işe başlayacak. Kalın sağlıcakla. Pardon, çok pardon, çok pardon. Çalışma prensiplerimizde adalet birinci sırada olacak. Adaleti olmayanın dini olmaz derler. Adalet birinci sırada. Ehliyet, liyakat ikinci sırada. Emanet, çalıştığımız yerlerin emanet olduğunu bileceğiz. Bir gün gelince teslim edeceğimizi bileceğiz. Maslahat, önce önce halkın ve devletin menfaatleri diyeceğiz.
Meşveret, ortak akılla yöneteceğiz. Yine Şeyh Edebali'nin dediği gibi, ey oğul, beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü göz, som ağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Ey oğul, bundan sonra bölmek bize, bütünlenmek sana. Üşengeçlik bize, uyarmak, gayret, gayretlenmek, şekillendirmek sana. Ey oğul, sabretmesini bil, vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul, yükün ağır, işin çetin, gücün kula bağlı, Allah'ım yardımcımız olsun. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.